Emre geliyor mu?
Odasında Perihan Hanım. Sabah sporunu yapıyordu.
Günaydın aşkım. Doğum günün kutlu olsun. Deniz!
Geldim aşkım.
Seni işe Emre mi bırakıyor artık?
Yani her zaman değil de bazen. Niye ki?
Bence Emre'nin peşinde dolanmayı kes. Sonunda üzülen sen olursun benden söylemesi. Perihan Hanım değil senin gibi bir kızla evlenmesine, gezip tozmasına bile tahammül edemez.
Ezgi, artık ikimiz de çocuk değiliz. Bence birbirimizin özel hayatlarına karışmayalım.
Aşkım. Derdi ne yine bunun?
Aman boş ver. Hem ben geç kalıyorum hadi.
Aşkım.
Aa, sevgilim pek bir aşık bugün.
Ben hep aşığım sana.
Bakalım Deniz yarın da böyle sırtabilecek misin? Göreceğiz.
Ee, yarın Napoli demek. Heyecanlı mısın bakalım Emre Bey?
Yok aşkım ya. Ben de ne heyecan olacak.
Vallahi Ezgi o kadar heyecanlı ki.
Aslında gelmesine gerek yoktu Ezgi'nin ama Perihan Sultan peşimize taktı işte. Tecrübe edinecek kısacası. Bana kalsa ben aşkımı da götürdüm oraya. Hem senle bir gün değil bir ay kalırdık orada. Ha? Olmaz mı?
Olmaz olur mu? Hem de çok güzel olurdu. Hem hangi sıfatla götürecektin beni oralara?
Aşkım, sen yeter ki iste. Ben her çeşit sıfata varım seninle. Sen ne istersin söyle bakayım.
Bilmiyorum. Düşünmem lazım.
Günün güzel geçsin. Doğum günü kızı.
Sağ ol aşkım benim. Ee, sen şimdi gidene kadar görüşemeyeceğiz biz değil mi? İyi yolculuklar o zaman sana şimdiden.
Bak orası hiç belli olmaz. Akşam arayacağım seni. Bir yerlere kaybolma, tamam?
<laughs> Tamam. Nereye kaybolacağım? Evdeyim.
Tamam o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkat et.
Tam inince ara. Git sen git.
Tamam.
Hadi önce sen.
Önce sen.
İyi ben gidiyorum.
Tamam, bekliyorum.
Tamam. Ya Emre hadi lütfen.
Hadi.
Emre, bu şirkette önemli bir pozisyondasın. Ve bir gün benim oturduğum şu koltukta sen oturacaksın. O yüzden işlerin başında durmak ve kontrol etmek öncelikli işin.
Benim öncelikli işim kendime uygun bir hayat kurmak anne.
Nasıl yani?
Yani sevdiğim kızla evlenip kendi düzenimi kurmak istiyorum. Ha bunu da fazla geçmeden yapmaya karar verdim.
Bunu daha önce de konuştuk seninle. O kız sana uygun değil. Bırak evlenmeyi, birlikte gezmenizi bile onaylamıyorum.
Anne bak, benim ona ihtiyacım yok. Kimle gezerim, kimle evlenirim benim bileceğim iş. Bak seni kırmak ya da üzmek istemiyorum. Ama böyle yapmaya devam edip böyle ısrarcı olursan beni seçim yapmak zorunda bırakacaksın.
Hayatım, ikiniz de daha çok gençsiniz. Ben sadece biraz daha düşünmeni istiyorum. Bak, güzellikle ömür geçmez. Yani ikinizin de bir ortak noktası, bir, bir amacınız olmalı değil mi? Deniz'le nasıl bir ortak noktan olabilir?
Anne ben Deniz'i seviyorum. Ve bunun hesabını sana dahi verecek değilim. Bir an önce anlasan ve kendini hazırlasan iyi olur anne. Ben Deniz'le evleneceğim.
Tamam, bu dediklerimi yap yeter. Ha Sibel. Bu konuştuklarımız özel.
Tabii Perihan Hanım.
Otursana.
Çıkıyorum. Oturmayayım hiç. Hangi konu özel?
Özel işte. Fırat Bey gelemiyor biliyorsun. Sözleşmelerden sen sorumlusun. Hazırlıklarını yaptın mı?
Hazırım ben. Sen merak etme.
Bir aksilik çıkarsa...
Hallederiz.
Emre, bir de bir Ezgi meselesi var. Biliyorsun bu Ezgi'nin ilk iş seyahati.
Ee?
Ee, kız bu sunum için elinden gelenin fazlasını yaptı. Senden ricam onu orada yalnız bırakmaman. Yani paniklemesin kız. Kendini oralarda yalnız hissetmesin.
Ezgi mi panikleyecek? Komiksin anne. Eğer biz paniklerse kendisine müracaat ederiz.
Emre.
Ya seni duyan da Vezüv Yanardağı'na tırmanışa gidiyoruz sanır. Bir gün ya, bir gün. Gideceğiz, işimizi halledip döneceğiz. O kadar.
Tamam işte, ben de onu söylüyorum. Zaten bir gece geçireceksiniz Napoli'de. Kızı yalnız bırakıp başka yerlere gitme. Birlikte vakit geçir. Ayıp kıza.
Tamam canım, tamam. Zaten Deniz'in kardeşi. Yalnız bırakmam. Akşam birlikte bir yemek yer, yollarım odasına. Tamam?
Güzel. İyi. Diğer detayları eve geldiğinde konuşuruz akşam.
Bak o zor işte. Deniz'le buluşacağız. Şimdi bir eve gidip üstümü değiştireceğim. Sonra geç dönerim.
Sabah uçağına geç kalma bana yeter. Ezgi'ye söyle odama gelsin.
Ezgi Hanım çıktılar efendim. Bugün doğum günüymüş.
O zaman ara, yarın sabah havaalanına gitmeden beni görsün.
Ararım Perihan Hanım.
Sevgili patronum mu gelmiş? Evet, nereye gidiyoruz? Plan nedir? Deniz sen geçsene arkaya, benim arkada midem bulanıyor ya. Ay.
Aşkım. Çok gelmek istedi, kıramadım. Ne olur asma suratını, idare et, olur mu?
Tamam, gelsin. Ezgi'cim, sen arkaya geçer misin? Deniz'i yanımda istiyorum.
Şey, midem bulanıyor da onun için demiştim.
Ha, yolumuz uzun değil zaten.
Getting started. So D J just play my song, and I'm gonna keep on skanking. I can do this all night long. This party's just getting started. So D J just play my song, and I'm gonna keep on skanking. I can do this all night long.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Hayatımda olduğun için, sevgilim, aşkım, her şeyim olduğun için. İyi ki varsın.
<laughs> Çok mutluyum. Aşkım.
Ne haber gençler?
<laughs> Ne haber Cem?
Nasıl buldun? Harika oğlum. İyi ki doğdun.
Teşekkürler.
Selam.
Selam.
Tanışmadık seninle. Ben Cem.
Biz de Emre'yle Deren Holding'de çalışıyoruz.
Deniz'in ikizi Ezgi değil mi?
Hı hı.
Ya Deniz çok söz etti senden. Bu parti Deniz'in olduğu kadar senin de doğum günü partin oluyor.
Aynen öyle.
E o zaman hadi dans edelim.
Getting started. So D J just play my song, and I'm gonna keep on skanking. I can do this all night long. This party's just getting started. So D J just play my song, and I'm gonna keep on skanking.
<laughs> İnanmıyorum. Ama <laughs> bugün beni çok şımartıyorsun ama.
Beğendin mi?
Ya beğenmez olur muyum? Bayıldım. <laughs> Çok güzel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Emre. Hiç çıkarmayacağım parmağımdan. Aşkım benim.
Emre, aşk olsun bana hediye yok mu?
Ya kusura bakma Ezgi ya. Benim inan yoğunluktan aklıma gelmedi. Ama tamam bak İtalya'ya gittiğimizde söz ben sana bir pizza falan ısmarlarım, tamam?
Fazla vaktimiz yok. Çok uzatmadan konuya gireceğim Ezgi. Seni çok beğenirim biliyorsun. Hırsını, azmini bir parça kendi gençlik yıllarıma benzetirim.
Çok teşekkür ederim Perihan Hanım. Size benzemeyi çok isterim.
Haberin var mı, duydun mu bilmiyorum. Emre ve kardeşin Deniz evlilik planları yapıyorlarmış.
Ben de yeni fark ettim. Dün doğum günümüzdü Deniz'le. Emre Bey sürpriz bir parti hazırlamış. Ona bir yüzük almış. Ne kadar manidar bir hediye olduğunu düşündüm açıkçası. Demek evleniyorlar.
Sanmam. Bu seyahat senin için çok önemli bir fırsat, farkındasın değil mi?
Farkındayım. Çok teşekkür ederim Perihan Hanım.
Şık bir şeyler aldın mı yanına? Yani sonuçta orada şirketimizi temsil edeceksin.
Ben de sizin gibi düşünerek <laughs> bir kıyafet diktirdim.
Güzel. Benim de size bir sürprizim olacak. Gündüz toplantılar falan meşgul olursunuz. Akşam otelde şık bir kutlama yemeği organize ediyorum. Emre'nin haberi olmasın yalnız. Sürpriz olmasını istiyorum.
Ne güzel düşünmüşsünüz.
Emre'nin kalıbına güvenme. İçkiye hiç dayanıklı değildir. Fazla içmesin. Olur mu? Şimdi Fırat Bey de yok. Her şey sana kaldı.
Bana güvenebilirsiniz.
Hadi geç kalma.
Siz hiç merak etmeyin. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Bundan hiç şüphem yok.
Hah. Sen gir, geliyorum hemen. Deniz'le konuşmam lazım.
İyi yolculuklar efendim.
Teşekkürler.
Evet, onu da daraltalım.
Aa, kusura bakmayın, çok az bekleteceğim sizi.
Rica ederim, önemli değil.
Alo hayatım. Günaydın.
Şimdiden özledim ben seni.
Ben de çok özledim. Hemen git gel, tamam mı? İnince haber ver.
Tamam aşkım.
Hadi öptüm.
Ay Emre, inanabiliyor musun? İtalya'ya geldik. Ciao.
Ciao Ezgi. İlk seyahatin bu senin.
Ay yok canım, Napoli'ye ilk gelişim. Emre, hadi araba bizi bekliyor.
Beklesin ya bir saniye.
Emre ama bekletmeyelim, çok ayıp olur. Emre, lütfen. Beni annene mahcup etme.
Tamam. Yoldan ararım.
Hi.
Ehi, ciao, ben arrivati. Ciao, piacere, sono Carlo Antonio Falcone. Piacere, Carlo Antonio Falcone.
Ezgi.
Complimenti, sei bellissima. Prego, seguitemi, venite con me, venite. Avete pranzato? Mangiamo una bella pizza, pizza pomarola coppa, un po' di... L'ho rifatto da, da poco, eh. Poco tempo fa. Avete pranzato? Ci andiamo a mangiare una bella pizza, una bella pizza napoletana, con un po' di mozzarella sopra, poi prendiamo un bel caffè. Proprio.
Ah, ecco qua, siamo arrivati nella bellissima Napoli, signori miei. Come potete vedere alla vostra destra abbiamo il lungomare di Via Caracciolo, un lungomare bellissimo, un lungomare invidiato da tutto il mondo. Come potete osservare qui di fronte a voi Castel dell'Ovo, Castel dell'Ovo che nasconde tantissimi, tantissimi segreti nelle sue mura. Ah, vedete, questo è Napoli, come si dice? Un castello che nasconde un sacco, un sacco di misteri. Vedete, questo è il lungomare di Via Caracciolo. Qui ci sono milioni e milioni di hotel bellissimi, la bellissima che vogliono, si sta in giro, fanno, spendono, spandono, e sono quel che hanno. Sono alberghi, lungomare, tutto quello che può esserci di un solo posto si chiama Napoli. Napoli è l'unico posto al mondo, unico in tutte le sue cose. La bellezza viene in Italia e non va a visitare Napoli, anche perché noi napoletani non siamo un popolo come gli altri, siamo un popolo anomalo di tutto il mondo.
Sen anlıyor musun ne dediğini?
E lì in fondo potete osservare la magia, la maestranza, tutto quello che vi può mostrare una terra come questa, il Vesuvio.
Anlamıyorum.
Il Vesuvio che è alto milleduecento siamo combattendo, combattiamo.
Ha bak bunu anladım. Vezüv diyor.
Però la cosa bella di questo è il calore della gente. La gente qui ti vuole bene, la gente qui fa
<laughs> Patlamaz inşallah.
Yok artık.
stare bene. È per questo che invito sempre tutti i miei amici del mondo, in tutte le sue cose, il mare, la bellezza.
Ya biz sağ salim şu arabadan inelim de. Baksana nasıl kullanıyorlar arabayı.
Speriamo che questo accordo faccia felice tutti.
Umarız bu anlaşma herkes için çok hayırlı olur.
Da parte nostra lo siamo già.
Biz kendi adımıza çok mutluyuz.
Biz de çok mutluyuz. Ve uzun yıllar birlikte çalışmak dileğiyle.
Io sono molto felice.
Beh.
Tanti anni
Ah.
Ve kadehimi kaldırıyorum o zaman.
Salute.
Abbiamo finito presto, se volete vi accompagniamo a visitare la città.
İşimiz erken bittiğine göre isterseniz sizi Napoli'ye gösterelim.
Aa, çok teşekkür ederiz. Biz akşam uçağına yetişelim. Vakitlice İstanbul'a dönelim artık.
Ee, akşama direkt uçuş yok Emre Bey. Yani şimdi gitmeye kalksak aktarmalı olarak yaklaşık sekiz saat sürer. Mecburen yarın döneceğiz.
Ha. Tamam. Ha, siz hiç zahmet etmeyin. Biz eşyalarımızı alır bırakır biraz dolaşırız. Hem yürümek de iyi gelir bize.
Allora possiamo almeno accompagnarvi in hotel. Carlo, prego.
En azından Carlos sizi otele kadar eşlik etsin. Hı?
Olur, çok teşekkürler. Ben böyle. Ah, ben telefon.